Kalemşah T V, kültürün sesi. Teke yöresinin vazgeçilmezi.
Merhaba Kalemşah T V izleyicileri. Ben editörünüz ve sunucunuz Nevin Aktekin Gülfırat. Bugün sizlere Anadolu kültürünün vazgeçilmezi olan türkülerden derlediğimiz çekimlerimizi ekrana taşıyacağız. İyi seyirler dileriz.
Kalemşah T V, Kültürün Sesi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim.
Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Haydi üç gün oldu Cemile'mden ayrı düşelim. Amanın üç gün oldu ben Cemile'mden ayrı düşelim. Gaydır gubbak Cemilem de nasıl nasıl edelim biz bu işe. Nikahımızı kıysın ünlü gelin hocam emişe. Gaydır gubbak Cemilem nasıl nasıl edelim biz bu işe. Nikahımızı kıysın ünlü gelin hocam emişe. Cemile kız ne gezersin hayatta imanım. Cemile kız ne gezersin hayatta imanım. Amanın basma fistan parlak da babuca yatta. Haydi basma fistan parlak da babuca yatta. Gaynır gubbak Cemilem nasıl nasıl edelim biz bu işe. Nikahımızı kıysın ünlen gelin hocam emişe. Cemile'nin fistanı saman sarısı imanım. Cemile'nin fistanı saman sarısı imanım. Amanın gören sancak Cemilem kız memur karısı.
Haydi gören sancak, Cemilem kızın memur karısı. Kaynırıp bak Cemilem, nasıl nasıl edelim biz bu işi? Nikahımızı kıysın ünlü gelin hoca Memişi. Kaynırıp bak Cemilem, nasıl nasıl edelim biz bu işi? Nikahımızı kıysın ünlü gelin hoca Memişi.
Şimdi ben senin konuyu fazla uzatmadan şu meşhur Ali Bey türküsünü bir alabilir miyim?
Ali Bey'im de taş başında of of oturur. Çekmiş de yavruları suya götürür. Çok da söylerin de tez ayrılık of of getir of. Gitti de gençlik zarar alar genç alim, genç alim of genç alim. Ali demim de taştan çıktı of of parladı. Of. <clears throat> Yavuklusu karşı durdu, ağladı, ağladı, of, ağladı.
Şimdi Atatürk'ümüzün en çok sevdiği türkülerden biri olan Vardar Ovası şarkısını seslendirmek istiyorum. Mayadadan kalkan kazlar, mayadadan kalkan kazlar, al topuklu beyaz kızlar, al topuklu beyaz kızlar.
Yarimin yüreği sızlar, yarimin yüreği sızlar. Eğlenemem aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Eğlenemem aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Vardar Ovası, Vardar Ovası, kazanamadı sıla parası. Vardar Ovası, Vardar Ovası, kazanamadı sıla parası. Maya Dağ'ın yıldızıyım, Maya Dağ'ın yıldızıyım. Ben annemin bir kızıyım, ben annemin bir kızıyım. Efendimin sağ gözüyüm, efendimin sağ gözüyüm. Eğlenemem aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Vardar Ovası, Vardar Ovası, kazanamadı başlık parası. Vardar Ovası, Vardar Ovası, kazanamadı sıla parası.
Eli karalı abim. Eli karalı, gönlü yaralı. Bakalım o dinlerden neler düşecek. Bir bakalım. Şimdi güzel bir türkü alalım senden.
Bana ne yazdan bahardan, bana ne oradan buradan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak şu feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Azrail'in gelir kendi, ne kader ne efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor.
Ömrümüz bizim dağlarda geçti. Bir uzun hava asılalım. Çin... Çingir
Çingilden çingilden öter de bizim yayla taşı of. Garipten garipten öter de silah ne kuşu vay kuşu of. Ya da kendi de silahından sığmayan yan kişi öf. Ellerinde silahlarında nasıl vay sığar of. Aga dersiz gelin öf. Yüce dağ başından kubbelin aman aman içinden sabrı duman aslanım of. A gelinde al yorganı kaldırıp da girdim zaman of. Yandan Ezrail'de gelsin de alıversin benim canımı. Of.
Ezrail'den gelsin de o zaman alsın benim canımı a gelin öf.
Yaylam senin ne dumanlı başın var.
Hadi bir alayım.
Söyleyelim mi?
Söyleyelim hadi.
<laughs> Yaylam senin de ne dumanlı başın var. Algınalı da keklik öter, kuşun var dilber öf. Sarı yaylamda seni yayla yamadım dilber öf. <clears throat> Algınalı da keklik öter, kuşun var sevdiğim öf.
Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Elinden bir tas su içmez olaydım. Yolum düştü köyünüzden geçmez olaydım. Gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım. Yolum düştü semtinizden geçmez olaydım. Gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım. Gönülden gönüle gözler yol bulur. Aşıkların yüreğinde ateş kor olur. Bir garibim bu yerlerde halim nice olur. Gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım.
Çeşmenin başına bir güzel inmiş, taramış zülfünü suya düşürmüş. Mevlam bu güzeli kime yar etmiş? Gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım. Gönülden gönüle gözler yol bulur. Aşıkların yüreğinde ateş kor olur. Bir garibim bu yerlerde halim nice olur. Gelmez olaydım, görmez olaydım, güzel yüzüne bakmaz olaydım.
Kalemşah T V, Kültürün Sesi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim.
Şu yüce dağlar ay, duman kaplamış, duman kaplamış. Yine mi silahımdan kara haber var, kara haber var. Şu çimenler üstünden ay, yarim ağlamış, gözyaşlarının, gözyaşların var. Uy dağlar dağlar, yüce dağlar, yolum ver bana, gidem yarime of.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malim olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Efendim, bugünkü programın da sonuna geldik. Bizleri Kalemşah T V Kültürün Sesi YouTube kanalından abone olarak takip etmeyi unutmayalım.